Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar hepinize. Ben Arda, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bahçemize gidiyoruz. Bahçemizdeki kesilen ağaçlarımızı onaracağız. Bahçemizin ekimini yapacağız inşallah. Allah izin verirse. Annem, babam, ben hep beraber üçümüz. Ondan sonra bahçemizdeki ağaçları tanıtacağım size. Bilginiz olsun diye. Babam yine çalışıyor burada. Annem de uğraşıyor. Hep beraber. Hep beraber uğraşıyoruz bugün. Babam başlamış bile çalışmaya. Gösteririm birazdan hepinize.
Merhaba gençler. Ben Arda'nın annesiyim. Bahçe işlerimiz başladı. Ben şu an çalı doğrayacağım. İşlerimi bitirip başına oturacağım.
Annemi duydunuz. Çalılarını doğrayacakmış. Babamı tanıtalım size. Baba.
Merhaba.
Babam da gene çalıları doğruyor. Devam ediyor çalıları doğramaya. Ben size aşağı inip büyük çayı göstereyim. Aşağıda büyük çayımız var. Orayı göstereyim sizlere. Hep beraber oraları görmüş olalım. Sonra bahçemize gelip işlere devam edelim. Yolu da göstereyim isterseniz size. Şöyle bir yolumuz var. Biraz böyle buralar daha temizlenmediği için biraz çok böyle çalılar falan var. Onun için. Daha yeni yeni başladığımız için işlere bunlar hep beraber bitecek inşallah. Buralar falan düzenlenecek. Bitecek hepsi. Halamlar da burada. Hepsi burada. El birliğiyle herkes kendi bahçesinde çalışıyor. Herkesin kendi bahçesi var. Dedemlerden kalma herkese kendi bahçesi düştü. Herkesin kendi bir payı var arkadaşlar. Herkes kendi payında çalışıyor. Hep beraber çalışıyorlar burada. Size çayımızı gösterelim. Çayımızın da tanıtımını yapalım size. Evet arkadaşlar, çayımıza gelmiş bulunuyoruz. Şöyle baştan sona bir çayımız var. Ve aşağı doğru giden. Şu bahçe halamların bahçesi arkadaşlar. Hepsini göstereceğim size öbür taraftan geçip. Halamları tanıtacağım size. Herkesin tanıtımını yapacağım size Allah izin verirse bugün. Bahçemizi de göstereceğim size. Hep beraber bugün çalışacağız. Ee, arkadaşlar siz nasılsınız? Sizin hayatınız nasıl devam ediyor? Biz bahçedeyiz. Her hafta olduğu gibi. Bahçemizin ekimi yapılıyor. Biçiyoruz, ekiyoruz. Her şey öyle. Merhabalar.
Bugün dediğim gibi ağaçlarımızın budanmıştı. Onların dalları kesilecek. Bahçemizin ekimi yapılacak. Ağaçları tanıtacağım size. Bahçemizin ekimi yapılırken video çekeceğim size. Hepsini göstereceğiz bugün inşallah. Yukarı yoldan bir de halamların yanına gidelim. Onları tanıtalım size. Oradan sonra gelip bahçemizin ekimine başlarız. Dedemlerden kalma evimize gidiyoruz. Hep beraber. Tüm sülalemizin olduğu eve. Orada birkaç malzememiz vardı. Onları alıp geleceğiz inşallah. Allah'ım izin verirse. Şimdi onları alacağız. Evi de gösterebilirim size. Yani anlayacağınız bugün bahçedeyiz arkadaşlar. Bugün bahçe hayatı. Evet arkadaşlar, evimize gelmiş bulunuyoruz. Evimizi de şöyle göstereyim sizlere. Bura dedemlerden kalma eski bir bahçe evi. Dedemler eskiden buraya gelirmiş. Burada kalırlarmış çoğu zaman. Onun için buradan da biz malzemelerimizi koyuyoruz. Malzemelerimiz burada duruyor. Böyle. Evet arkadaşlar, bahçemizden e, evimize malzemelerimizi aldık. Onları bahçemize koyduk. Şimdi size halamları tanıtacağım. Halamların oraya iniyorum Allah izin verirse. Şimdi halamların oraya indiğimiz zaman onların bahçesini gösteririm size. Onlara gösteririm. Ne iş yapıyorlar onları söyleriz. Hep beraber görürüz şimdi onları da. Evet arkadaşlar, sizin de var mı bahçeniz, e, bağ eviniz falan, eviniz, bahçeniz? Söyleyebilirsiniz yani, şimdi şey yapmayalım. Yazabilirsiniz yorumlarda. Hep beraber gitmiş bulunuyoruz onların yanına. Şuradan geçsek olur galiba. Onlar da şu an oturuyor. Yorulmuşlar büyük ihtimalle. Sabah gelmiştik çünkü. İş gördüler, yoruldular büyük ihtimalle. Yorulmuşlardır onlar da.
Sağlıklı, sıhhatli günler. Bahçemiz var, geldik. Bahçe babamdan düştü. Allah nur içinde yatsın. Gelip pikniğimizi yapıyoruz. Eş dostla görüşüyoruz. Bahçeye fasulye, mısır ekiyoruz. Ondan sonra mısırlar bittiği zaman pis böcü var dağlarda, Çalmardı'da. Mısırlarımızı söküyor, bize yedirtmiyor. Buna bir çare bulsalar bari. Dört tane yetimcağızım var. Akşamdan düşünüyorum bunlara ne yedireyim, ne içireyim. Psikolojim bozuldu.
Çocuk öğretmen on senedir atanamadı. Ben bir emekliyim. Para yetiştiremiyorum. Çocuğumu evlendiremedim. Üzülüyorum. Üzüntümden bazen hastalanıyorum. Allah'ım benim çocuğum gibi atanamayanlara atandırma nasip etsin. Benim gibi anneleri sevindirsin. Şimdi bahçede çiçeklerimi gördüm, sevindim, mutlu oldum. Rabbim açtırmış sarı sarı. İşte diyeceğim de bu kadar. Kardeşime bir ceviz haşlattıydım, o da tutmamış daha. Ona bakıyorum.
Halamın bahçesini tanıttı. Hayatından biraz kesitler verdi. Kuzenim giden falan. Duydunuz onları da. Allah'ım inşallah dediğim gibi halamın çocuklarına falan herkese atanmayı nasip etsin. Allah'ın izniyle inşallah herkes atanır. Herkes görevinin başına geçer inşallah. Şimdi arkadaşlar hep beraber tekrar bahçemize gidiyoruz. Oradan size videolardan alıntılar yapacağım. Herkesten böyle videolarından alacağım herkesin videosunu. Herkesi göstermiş olacağım size. En sonunda videomuzu kapatmış olacağız. Şimdi siz de bahçemize gidelim. Biraz orada annemle babam çalı falan doğruyordu. Onları göstereyim size. Ektiğimiz halde göstereyim size biraz da. Hep göstermiş olacağım size. Annemle babam gene biraz çalları doğramış, bitirmiş hatta bayağısını. Bitmiş daha doğrusu. Hafif hafif küçük çallar kalmış. Onları da en son annem doğrayacak. Doğrarken size videolarını çekeceğim hep beraber. Evet arkadaşlar, size akrabalarınızın evlerini, kameralarını göstereyim. Şura amcamızın oğlunun kamelyası. Şu öbür tarafta gördüğünüz, annem yanında gördüğünüz, o da amcamızın oğlunun evi. Yeni yaptırdı onları da. Daha tam bitmiş değil o ev. Ama güzel bir ev yaptırdılar oraya. Güzel bir evler oldu. Allah merkeze nasip etsin öyle bir şey. Buralarda yollar yapılacak arkadaşlar. Herkese su gelecek. Elektrik gelecek. Herkes kendine ev yaptıracak. Yaptırabilirse herkes kendinin gücü yettiği kadar bir ev yaptırmayı düşünüyor inşallah.
Halamları gördünüz. Ondan sonra zaten biraz hayatından bahsetti. Biraz kendinden bahsetti. Bahçesinden bahsetti. Ondan sonra annemgilin yanına gelmiş bulunuyoruz. Babam bitirmiş bayağı bir çalıyı. Küçük çalılar kalmış. Çalının çoğunluğu bitmiş yani. Evet arkadaşlar, bahçemizin onarımına başladık gördüğünüz gibi. Her yer her yerde. Birazdan bunların hepsi düzelir. En son halinde size göstereceğim inşallah. Hep beraber onarıyoruz buraları. Gördüğünüz gibi şu tahta, şu tahta buraya konulacak. Oturma yeri yapılacak buraya. Ondan sonra şurada çuvallarımız var. Onlar yere seriyoruz. Hep beraber böyle onarıyoruz şu an buraları. Şu çallar fasulyemize dikilecek. Şunlar doğranacak. Hepsini halledeceğiz inşallah. Onarım devam ediyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Onarımı yapılıyor. Bayağı bir onarıldı. Halılar falan kaldıracak. Ondan sonrası bitecek büyük ihtimalle. Her şey biter birazdan. Hepsi bitecek inşallah arkadaşlar. Hepsinin bitimine başlayacağız birazdan. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Tavsiyelerinizi öneririz. Yorumlarda tavsiyelerinizden bahsedebilirsiniz.